Hepinize iyi bayramlar dileyerek Ankara Altındağ'dan yayına başlıyoruz. Ne yayını bu? Bayramlaşma diyeceğiz ama bayramımız bayram olsun istiyoruz. Biz tabii ki Zafer ailesi olarak büyük ve güçlü bir aileyiz. O yüzden kendi aramızda her şeye inat bayramlaşmalarımıza devam ediyoruz, edeceğiz. Kimin evindeyiz şu anda? Ali kardeşimin evindeyiz. Ali'nin özelliği şu, geçen gün gözaltına alınmış bir kardeşimiz, gencimiz polis tarafından. Yanlış anlaşılmadan dolayı gözaltına alındığı anlaşıldığı için sağ olsun Altındağ İlçe Başkanımız Erkut Başkan'ın ve bizim Zafer Partili yöneticilerin de gayretleriyle 4 gün gözaltı süresinin sonunda çok şükür ki tutuklanmaya gerek kalmadan serbest bırakıldı. Ben bu ailemize Sayın Genel Başkan Vekilim Ali Şehirlioğlu'nun selamını getirdim özellikle. Kendisine bildirdim buraya geleceğimi, buraya gelmeden önce. Ümit Özdağ hocamın selamını getirdim. Şimdi tabii ki o dışarıda olsaydı belki de toplumsal olarak biz bunları hiç yaşamıyor olacaktık diye düşünüyorum. Neden? Çünkü biz ikinci açılım süreci baltalayacağız diye mitingler yaparken, Mehmetçik katillerine af yok mitingleri yaparken, bizim o mitingler silsilemiz Sayın Genel Başkanımız cezaevine tıkılarak bir nevi rehin alınarak engellenmiş oldu. Fakat tabii biz bu mücadeleye devam edeceğiz, ediyoruz da. Şimdi neler söyleyeceksin Ali sen?
Başkanım, çok teşekkür ederim geldiğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için. Özellikle Erkut Başkanıma, yine size aynı şekilde bütün Zafer Partisi'ne. Türkiye Türktür, Türk kalacak.
Evet, Erkut Başkan, ne düşünüyoruz?
Sayın Başkanım, özellikle bayram gününe girerken Ali kardeşimizin özgürlüğüne kavuşması bizim için zaten ayrı bir sevindirici bir olay. Annesine kavuşması, babasına kavuşması ki bunu tutuklu ya da sevk edebilirlerdi ve burada özgürlüğüne kavuşmadan annesi ve babası, ailesi kara bir bayram geçirebilirdi. Bizim için önceliğimiz, sevinç kaynağımız zaten Ali'nin serbest kalması. Biz de ayrıyetten bunun için çok mutluyuz. Annesi ve babası da bununla ilgili bir şey söylerse de tabii ki biz de...
Evet, konuşmak ister miyiz?
Şöyle söyleyeyim.
Rıza Bey.
Özellikle oğlumun gözaltı süresi içerisinde Zafer Partisi yetkililerinin yardımlarından dolayı, onların bize göstermiş olduğu ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Bunların sayesinde evladımız serbest kaldı.
Yani elimizden geldiği kadar Zafer Partisi ile birlikte bu yola devam edeceğiz. Teşekkürler.
Zafer Partisi'ne ve özellikle Erkut Başkanı'na desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Hiç bizi yalnız bırakmadılar. Her zaman destek oldular. Bundan sonra Zafer Partiliyiz inşallah.
Çoktan çoktan davalarım da. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir gün herkes zaferli olacak diyerek kurmuştuk biz bu partiyi. Bunun olacağını da biliyorduk. Çünkü biz Türk Milleti'nin, Türk gençlerinin hakkını savunuyoruz. Ümit Özdağ hocam içeride de olsa onun attığı tohumlar yeşerecek. Ve arkadaşlar endişeye gerek yok. Biz bu milleti, bu devleti kurtaracağız. Çocuklarımız yurtsuz kalmayacak. Hepinize iyi bayramlar.
İyi bayramlar.